Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir şehir videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün emlakçı olup milyoner olacağım. Evet, mükemmel olacak ve yanımda bugün mantar, her zaman gibi mantar çıktı burada. Şimdi yanımda bugün iki tane misafirimiz var.
Ya o
Birisi, diğeri de Yusuf. Evet.
Evet.
Bu ikisi arkadaşlar toplamda 200 bin, 100 bin, 100 bin olmak üzere bize yardım yaptılar ve şu an 800 bin paramız var. Onlar sayesinde arkadaşlar emlak şirket açacağım ve inanılmaz evler yaptırıp inanılmaz paralara satacağım arkadaşlar. Bunun sayesinde de milyon olacağım. Hem şehir büyümüş olacak hem de bir sürü para olmuş olacak.
Çok güzel olacak. Hadi bakalım.
Şimdi beyler bayanlar şöyle bir gelin, emlak şirketimizi nereye açabiliriz oraya bir bakalım. Şöyle bir baktığımızda şuraya zaten LFLN burger var arkadaşlar. Bakalım başka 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 neresi olabilir ya? Eski şu evin orayı mı yapsam acaba? Yok yok, orası kötü olabilir. Şöyle bir gezelim. Bence arkadaşlar buraya yapılabilir.
ben evet şurası olur mu?
Burası olur arkadaşlar.
Bura.
Burası hem bizim de geri iade ettiler bize burayı satılan. Burayı bir düzeltelim arkadaşlar en iyisi. Burayı düzelttikten sonra da böyle kıralım şöyle tüm sarmaşıkları hep beraber şöyle boş durmak yok.
Hadi beyler bayanlar hadi.
<laughs>
Yalnız acayip kötü kokuyor içerisi ya.
Ya kötü koku yok. Kötü kokmasına da yapacak bir şey yok artık.
Kusacağım birazdan.
Burayı temizleyeceğiz. O işte sen de mantar temizleme işi. Foşur foşur yıka lavanta yağlarıyla.
Tamam hadi ben hallederim. Foşur foşur yıkayacağım.
He tamam, şimdi arkadaşlar bu üstte planlamaları yaparız. Ev planlamalarını, muhasebeyi falan ayarlarız. Altta da arkadaşlar müşterilerle konuşacağımız yerleri yaparız. Şimdi o zaman arkadaşlar gelin biz malzemeleri alalım. Burayı dizelim, ondan sonra diyelim. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Ondan sonra her şeyi hallettikten sonra video başlatacağım. Bay bay. Arkadaşlar tamamdır, buraya haritamızı hazırladım. Ve görünüşe göre eski emlakçı, tabii ki de yeni emlakçı biz olacağız arkadaşlar. Buranın en iyi emlakçısı biz olacağız. Neyse, o sadece arsa satıyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi burada çevirmeyin lan şunu. Çevirme. Heh, tamam.
Kızma.
Tamam kızmıyorum.
Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir tane arsa var tam benim evimin yanında.
Ne yaparım? Tabii ki de onu alacağım.
Gidiyorum şimdi emlakçının oraya. O arsayı satın alacağım ve o eve yeni, o ev demişim, o arsaya çok güzel bir tane ev yaptıracağım. Aklımda çok güzel bir tasarım var. Onu yaptıracağım arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde gidelim benim.
Kafam niye böyle ya? Allah Allah.
Neyse tamam, şimdi arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde gidelim emlakçıya doğru. O arsayı alalım ve oraya ev yaptırmaya başlayalım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar şimdi arsayı satın aldık ve gideceğim. Mimarları çağıracağım beyler. Bayanlar daha doğrusu, beyler ve bayanlar. Arıyorum mimarı. Arayayım mı? Arayayım mı? Hazır mısınız?
Ara hadi hadi.
Ara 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 ara.
Hazırız.
Ara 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 ara.
Ara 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 ara.
Ara, şöyle aradım. Heh, alo.
Alo.
Abi şey neydi ya? Biz
Ev yapacağız.
Ha, geliyoruz tamam, bekle sen. Konum at bize.
villa, dur abi, villa kaç para abi villa?
Villa mı?
Villa yaptıracağım.
Düşünmem lazım biraz.
Abi fazla fiyat verme be.
Tanıdıksın. Ya da değilsin, ne alaka? Sana 50 bin lira yapıyorum.
50 bin. Bir saniye arkadaşlar, şöyle bir telefon altı alacağım.
Çok dedi ya.
Arkadaşlar 50 bin çok az ama ben 100 bin olur diye düşünüyordum. Çünkü bu <laughs> evi arkadaşlar 100 bine falan yaptırmışlar. Neyse tamam.
Oğlum kabul et kabul et.
Kabul edeceğim. Alo abi, ben kabul ediyorum. Şimdi ben sana konumu atıyorum. Şöyle hemen attım konumu. Gel abi buraya evi yap. Ben de şöyle bir gideyim, bir Arkadaşlarla tatile gidiyorum. Parayı ev bittikten sonra vereyim yoksa şimdi vereyim?
Ben hallederiz sonra para işini.
Tamam peki abi. Arsa tapuları zaten bende var. Halledersin sen hadi. Halledersin sen hadi.
Tamamdır. Hadi görüşürüz.
Kapadım şöyle telefonu arkadaşlar. Beyler baylar hadi gidiyoruz, gezelim biraz ev bitene kadar. Arkadaşlar bir şöyle bir gezelim, tozalım. Oh güzel ekip olduk abi biz de. Koşuya bakın arkadaşlar. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar şuradan doğru gidelim. Bu denize bir ayar çekmek lazım arkadaşlar. Bir liman lazım buraya. Liman yok çünkü. Neyse arkadaşlar şu evi yapsın mimarlar. Ondan sonra da gelelim. Hadi görüşmek üzere. Arkadaşlar ev bitmiş ve abi selamünaleyküm. Ev bitti mi?
Aleykümselam. Bitirdim ben de birazcık çizikçiyordum.
Güzel güzel valla.
Acayip iyi bu arada ya.
Mükemmel olmuş. Bu eve biz bir 150 bin falan yatırdık bu eve.
300 bine vereceğiz ha.
300 bin veririz.
İyi bak şuradaki sineği öldürün.
Bence 300 bile az olur.
Şuradaki sineği öldürün yeter.
Heh tamam öldürdük. İyi küçük. Tamam.
Iy, bu ne?
Arkadaşlar şimdi biz gidelim. Bir tane de arsa falan satın alalım. Nerede arsa var bakalım şöyle bir. Şurada bir gidelim. Belki şurada bir yerde arsa vardır ya. Şöyle bakalım arkadaşlar etrafa. Belki ev tasarımlarını çalabiliriz. Diğer evlerden değiştirebiliriz. Mesela şurada bir tane ev görmüştüm. Oradan ev tasarımı alabiliriz. Nereye yapabiliriz ya? Şöyle şehir içine yapalım arkadaşlar. Güzel parayı satarız. Bu sefer yapacağım evi 400 bin civarı bir şeyi satmak istiyorum çünkü. Mesela arkadaşlar şuradaki evi tasarımı çok beğendim. Bunu ben direkt kopyalayacağım. Bu evin tasarımını direkt çalacağım arkadaşlar. Biraz hırsızlık yapmış olacağım maalesef. Ama bence izin verirler. Hatta onun bir haklarını satın alayım arkadaşlar. O evden iki tane falan yaptırırım ben. Tane üstünde bir 300 bin satarım. Güzel olur ha. Aynen arkadaşlar öyle yapayım. Arkadaşlar şöyle gezelim şimdi. Bak aslında şurada bir tane arsa var arkadaşlar. Bir bakayım şöyle. Orada bir tane arsa vardı. Ben görmüştüm. Heh, aynen orada bir tane arsa var arkadaşlar. Burada da bir tane arsa var. Kırmızılık var orada da. Aha burada da bir tane arsa var. Şimdi bu evin haklarını satın alsam, buraya yapsam 10.000 dolar falan satarlar haklarını. Tasarım haklarını. Hatta 5.000 dolar falan pazarlık yaparım ben. Şu evden de şuraya bir tane yapsam, rengini değiştirsem. Şöyle bir düşünürsem arkadaşlar. Şundan bak şimdi. Şunu şuraya yaptığını düşünürsek. Bunu da buraya yaptığımızı düşünürsek. Burada farklı bir tane yer yapsak bence gayet güzel olabilir arkadaşlar. Şimdi bu 3 tane arsaya da bir 300 bin gidecek. Ah be, çok para gitti şu anda, 400 binimiz falan kalacak da.
Ama olsun, şöyle düşün, 3-4 katını kazanacağız.
Yani evet öyle düşünürsek daha iyi olabilir.
Öyle düşün.
Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Emlakçıdan satın alalım. Ondan sonra mimarları arayalım yapsınlar. Arkadaşlar şimdi müşterileri bekleyelim. Müşteriler geldiği anda söyleyeceğim. Evin ne malzemesi böyle şey varsa hepsini söyleyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle gelmesini bekleyelim. Biraz zor olacak, biraz zor olacak çünkü çok pahalı olduğu için evler uzun sürecek gelmeleri ama bekleyeceğim. Ve geldikleri zaman da biraz kazıklayacağım. Zengin olmam lazım benim.
Kolay gelsin.
Aha sağ olun sağ olun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şöyle hemen oturun bakayım.
Evet.
Bütçeniz ne kadar, ne istersiniz? Ev mi arsa mı, ne istersiniz?
Ben ev istiyorum.
Ev. Bütçeniz ne kadar?
Bütçem 100 bin, 100 bin TL.
100 bin, 100 bine ev yok ki efendim. En düşük evimiz 200 binden başlıyor.
Aa, bir dakika.
Evet.
Bir cebime bakayım. Cüzdanımda vardı. Aa, pardon, pardon, pardon.
Cüzdanda 200 bin.
Cüzdanımda benim şu an 100 bin var kartta. Ama kendi bankamda 1 milyonum var.
Anladım anladım.
O tamam, o zaman tüm evleri göstereyim ben size. Beğendiğinizi alırsınız. Şöyle gelin bakalım. Arkadaşlar buraya ev yaptıramadım. Burası param yetmedi çünkü burası artı olarak satacağım. Yüksek fiyatı 100 binle aldım. Böyle şu şeyin zengin yerinin ortasında diyeceğim. Neyse. Şimdi abi burası değil, pardon pardon, orası değil, şurası. Şurası bizim ilk evimiz. Şimdi abi gel şöyle 1+1 ama 1+1 olduğuna bakma. Buraya bir tane salon yaparsın. Bak buraya Amerikan salon yaparsın, mutfak yaparsın. Sonra gel yukarı abi, gel gel. Buraya bir tane oda yaparsın. Hatta küçük böyle şuraya ayırırsın. Buraya da bir tane oda yaparsın. Anladın mı abi? Hatta burayı bayağı bir şey yaparsın.
Anladım.
Burada hatta hazır yataklar falan da var. İstersen buraya alabilirsin. Burası 250 bin dolar. Evet biraz şey yapalım.
Bir evi inceledim ben de kendim.
Birkaç tane de ev var ama onlara da bakabiliriz istersen abi. Nasıl yapalım?
Bakalım ya.
Tamam gel şöyle bir bakalım. Bu arada ben niye abi diyorum lan, büyük ihtimal benimle aynı yaşıt veya daha küçük çünkü arkadaşlar sesi biraz ince. Neyse burada gene o evi çaldım arkadaşlar. Neyse şöyle bir girelim evimize. Abi gel şöyle. Burada bir tane ev var. Bu evde şöyle mükemmel bir dizayn var.
Oha.
Bu ev 500 bin dolar ama abi. Aa, şimdi buraya bir tane mutfak yaparsın.
Bu ev bayağı iyiymiş.
Şuraya Amerikan salon yaparsın. Gene mutfak yaparsın. Buraya ayırırsın. 2 oda yaparsın. 3 oda yaparsın. Kafana göre her şeyi yapabilirsin. Burayı ister misin?
Bu evi alıyorum.
Alıyor musun? Tamam abi gel şöyle bir gel, anahtarı da var.
Alıyorum.
İkinci ev sanırım buraya, aynen. Şöyle bir üst atalım şu anahtarları da. Abi şöyle bir gel sen bankaya, anlaşalım şöyle. Sen bana kaçtı lan bu ev? 400 bin dedin. 400 bin çek abi şuradan.
Ne 400 bini lan?
400 bin. 400 bin abi.
400 bin mi dedin sen buna?
Evet. Çok pahalı abi bu ev. Çok para verdim ben bu evi yaptırmak için. Bir tane tam belediye binasının yakınında.
Allah Allah. Sanki 250 bin dediğin gibi.
Yok o diğer evde abi. Şu evde o. Şu ilerideki.
Ha, tamam. O zaman bekle.
Sen beni kazıklamaya çalışıyorsun.
Ne diyorsun lan?
Bak.
Burada darp ediliyorum dersem.
Hapse atılırsın, tamam mı? Ver parayı şimdi. Bu evi size sana vereyim arkadaşlar. İlk satışımızı gerçekleştiriyoruz. Tam olarak 400 bin dolar, 400 bin dolar yarısını çıkarttık ha. Hatta paranın neredeyse tamamını çıkarttık arkadaşlar. Biraz fazladan gitti ama evin gerçek fiyatını öğrenilmez inşallah. Öğrenirse çünkü beni dava edebilir sanırım. Neyse abi ne yaptın?
Bir dakika, bir dakika.
Ne yaptın abi? Hadi hızlı abi. Dur şifreni bakayım şöyle. Şaka yaptım, şaka, bakmam abi.
Oğlum bakma lan.
Şaka yaptım zaten.
Abi şöyle at sen parayı.
Şimdi kardeşim çantan var mı?
Yok abi, niye?
Taşıyabilecek misin parayı?
Yok abi.
Neyse artık taşıyabilirsen yapacak bir şey yok.
Abi ben bankaya şöyle bir yanına atayım, tamam mı? Şöyle bankaya hop. Oo, biraz yavaş atsan abi, güzel, tamam. Hepsini şöyle bir bankaya yatıralım arkadaşlar. Tamamdır. Bir bakalım, bir 800 binimiz falan olması lazım şu anda. 800 bin olursa hatta abi sana güveniyorum ya, senden bir şey olmaz. Adamsın, zengin birisine benziyorsun. Şöyle vereyim anahtarı.
Eyvallah.
Verdim. Hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah. Teşekkürler, teşekkürler. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar şuradan gidelim tekrardan emlakçımıza doğru. İlk satışımızı gerçekleştirdik be. Milyoner olmaya çok yaklaştık, hadi bakalım. Şimdi şöyle bir eve doğru diyecektim. Dur lan, eve değil. Emlakçımıza girelim. Aynen. Arkadaşlar şöyle başka müşterilerin gelmesini bekleyelim. Onlar geldikten sonra da tüm her yeri sattıktan sonra işimiz bitiyor.
Adem ne yapıyorsun?
Aa iyi, ne yapıyor? Aldık her yeri, yaptırdık evleri.
Vallahi güzel olmuş. Ben de bir gezdim biraz.
Evet evet. Güzel güzel, almak ister misin? He? Var mı para?
Allah paramız var oğlum.
Oo, ister misin?
İsterim isterim. Gel beni götür bir tane eve.
Tamam hadi. Aha abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Ben ev bakmaya geldim de.
Tamam şöyle gel, ikinize de açık arttırma yapacağım. Hadi hangi evi beğenirseniz ikiniz de aynı evi beğenin inşallah. Açık arttırma yapacağım arkadaşlar. Evet tamam abi şimdi şöyle gelin. Neyse arkadaşlar ben bundan sonra abi demeyeceğim bunları çünkü niye diyeyim, ne gerek var. Şöyle bir gideyim arkadaşlar. Burası ilk evimiz. Burası 250 binden başlıyor. Açık arttırmayı 200 binden başlatırım. Onu söyleyeyim. Böyle burada bir tane Amerikan mutfak yapabilirsiniz. Salonla birleşik. Burada da odalara ayırabilirsiniz. Burası bilerek odalara ayrılmamış bir şekilde geldi. Sadece odalara kendiniz yapmanız tavsiye ediliyor.
Gayet güzel o ev. Başka evin var mı?
Var, gelin şöyle orayı da göstereyim. 3 tane toplam evi vardı. Şurayı çıkarttık. Şöyle gelin beyler. Burada da bu şekilde bir tane evimiz var. Bu evde gayet güzel ve kaliteli bir ev. Üst katı aynı şekilde şuradan ayırırsanız iki tane odayı çevirebiliyorsunuz ya da şöyle iki oda bir tuvalete çevirebilirsiniz. Bu yönden çok iyi. Burası biraz basık gözüküyor olabilir. Evet basık ama yapacak bir şey yok artık, basıklık yani. Depreme karşı dayanıklı. Evet depreme karşı dayanıklı o sayesinde.
Oo.
Aynen. Şimdi Yusuf.
Sen bunu kaçtan başlatıyorsun? Heh, ne oldu?
Bu adam zengine benziyor bak, 250 bin 300 bin diye sen arttır tamam mı? 400 bine kadar arttır.
Tamam.
Bunu satayım ben sonra sen dur.
Tamam.
O desin böyle 450 bin.
Tamam.
Tamam. Abi ister misiniz siz bu evi istiyor musunuz?
Ben istiyorum. Ben bu evi alacağım.
Tamam.
Ben bu evi istiyorum. Evet.
Tamam 200 binden başlattım açık arttırmayı. 200 binden.
250 bin.
250 bin.
260 bin.
260 bin. Oo, yavaş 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 yükseltiyorlar.
270 bin.
260 bin mi?
Evet.
265 bin.
265 bin.
280 bin.
280 bin. Oo bak gidiyor, satıyorum. Satıyorum.
280 bin bir kuruş.
Oho sen de ne kadar cimri çıktın.
Aa, yok olmaz öyle, olmaz. Bin bin arttıracaksın ya, arttırsan en az. Hadi. Aa satıyorum.
Tamam o zaman 2000, 2800 2885.
Satıyorum.
300 bin.
Oo satıyorum. Satıyor.
350 bin.
350 bin. Satıyorum. Yusuf.
400 bin.
400 bin satıyorum. Sat.
Oo, 450 bin.
Sat. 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 Oo, o zaman Yusuf sen çekiliyor musun?
Oo. Ben çekiliyorum.
Tamam adamsın, hadi bakalım. 450 bin de sana sattım abi. Burası senin artık, şöyle bir gidelim. Bankadan parayı bana at.
Oğlum ya ev gitti ya. Tüh.
Of ya değil mi? Of. Şöyle gidelim abi. Bankamız nerede? Dur bir saniye ben arabayla götüreyim.
Bak tamam.
Yusuf bekle, diğer eve gideriz birazdan.
Tamam tamam.
Sen hatta şey gitsene sen. O emlakçıma. Bin bin. Ay dur dur, arabayı kaçırıyorsun, onu binme.
Polis, bu benim arabam.
Bin bana bin bin. O senin değil.
Binemiyorum.
Mantarın o araba.
Ha bindim.
Sevgilinin o araba.
Olsun benim.
Şöyle gidelim bankanın oraya doğru. Banka dur solda kaldı ya bir saniye. Arkadaş şöyle bir drift at. Aa, polisin önünde drift attık ama. Neyse. Şöyle sağımıza solumuza bakıyoruz.
Ne yapıyorsun sen şimdi ceza yazayım mı?
Sağımıza solumuza bakıyoruz.
Ceza.
Yazma yazma.
Yeşil ışıkta geç, yeşil ışıkta.
Tamam şimdi şöyle inelim polis bey. 450 bin dolar. Abi at 450 bin. At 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 at.
Ben atıyorum kardeşim. Şöyle şöyle şöyle.
Oo, biraz hızlı atıyorsun sen de aynı şekilde. Neyse ben senden daha hızlıyım ama. Bu 450 bin mi abi?
Evet.
Bu 450 bin değil.
Nasıl değil?
Değil.
Kaç?
Tamam abi baktım şimdi 450 binmiş. Hadi 3. evin anahtarını verdim. Hayır arabamda bin.
O zaman görüşürüz.
Anahtarı almadın.
Anahtarı almayı unuttum. Anahtarı ver.
Allah Allah, şuna bak ya. Yusuf sen şu arabayı götür lan eve. Sevgilinin arabası o.
Allah Allah, tamam.
İn arabamdan, in arabamdan.
Arabada mı kaldık, benim polis arabam var.
Tamam Yusuf gel şimdi.
Bekle dur, arabayı bırakıyorum.
Tamam dur, ben seni arabamda alayım o zaman ya. Bir saniye geliyorum. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Aa, hoppala, tamamdır. Bu arada çok fena zengin olduk arkadaşlar. En son baktığımda para 1.4 milyondu. İnanılmaz bir para birimi. Allah Allah, bak bak.
Aa!
Bin bin. Hoppala, hızlı gidiyoruz.
Adem, adamı iyi kazıkladın.
Harbiden senin sayende ama sen olmasan kazıklayamazdık. O ev 250 bin dolarlık ha.
Evet. O yüzden bana evi daha ucuz satıyorsun.
Tamam, normalde bu da 250 bin, sana 200 bine satarım.
Oy iyi.
Tamam şöyle bir duralım. Tamam. Versen bana 200 bin işinle. Cam yok ama dur ya. Onu şey yapma ben.
O camı sen yaptırırsın. Sıkıntı yok.
Hadi 190 bin, 190 hadi.
Hadi hadi atıyorum hadi.
Hadi hadi at hadi 190. Oy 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 oy, tamam tamam, çok attın çok attın.
Ne kadar.
Bu kadar zaten 400 bin al. Şimdi bakalım arkadaşlar şuradan kaç paramız var. Toplamda 2 milyon para olmamış. Olmamış. 5000 daha lazım. Tam 5000. 5000 versene. He he. 5000 versene. 5000 para. Versene versene.
Al hadi al.
Oy oy, helal olsun. Şimdi depozit diyelim. Lan heh, tamam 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 arkadaşlar. 2 milyon.
Milyar milyon paramız var arkadaşlar.
Süper. Hadi gidiyorum Yusuf. Bye.
Hop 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 hop.
Bye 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 bye.
Dur lan oğlum, dursana oğlum.
Şaka yaptım. Al al, attım attım anahtarı.
Heh.
Tövbe tövbe ya.
Allah bak bir dava edeceğim, göreceksin.
Şakadan da anlamıyor ya. Oo ne diyor ya? Tövbe tövbe.
Dava fe ayıp oluyor bak.
Neyse arkadaşlar son bir tane arsamız kaldı. Onu da satsak var ya. Bugün çok fena kar etmiş olacağız. Hadi bakalım şöyle girelim arkadaşlar. Oturalım şöyle. Oh yaslan biraz. O son müşterinin gelmesini bekleyelim. Geldikten sonra da artık onu da satarız ve günü 1 milyon karla kapamış oluruz. Güzel. Kar ya. Kar geçtik ya. Bundan sonra ben 10 milyon. Oh hoş geldin Kyrex.
Selamünaleyküm. Ev satıyor mu Adem?
Aleykümselam. Arsa satıyorum. Arsa var.
Arsa mı var? Ev yok mu?
Evet, ticari arsa var. Gel şurada arsa.
Ha, tamam.
Bu arsayı vereyim ben sana, bak şuradaki 120 bine. 100 bin aldım arkadaşlar normalde. Bak hem mobilya mağazasının yanında hem otoparkın yanında 120 bin.
Kaç?
Şehrin tam ortasında.
150 bin. Artı bir araba versen.
Yok 150 bin.
Olmuyor. Hadi 100 hadi arkadaş şeyin hadi.
Yok hadi. Yok yok 140.
İndirim yok mu arkadaş indirimi?
140 bin hadi. Tamam hadi. Hadi 140 bin.
Tamam 140 bin.
Tamam ver. Ver parayı şimdi.
Tamam veriyorum. 140 bin.
Ver bakayım.
Hemen veriyorum al şöyle.
Hemen oy tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunu da yatırırız.
Anahtar şey yok mu?
Tamam. Anahtarı yok bunun. Burada direkt senin oldu artık.
Ne? O nasıl oluyor?
Öyle. Ben şimdi gideceğim. Bilgisayardan halledeceğim onu. Vereceğim sana.
Ha, tamam.
Şimdi arkadaşlar şuradan gidelim, bankamıza yatıralım paramızı ve Yusuf'un yanına gelip videoyu bitirelim. Nerede bakalım Yusuf Yusuf Yusuf. Bakalım şöyle hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Yusuf Yusuf. Neredesin lan?
Oğlum evimdeyim.
Dur geldim geldim. 2 milyon 100 bin liramız var şu anda. Lira var tabi, benim tabi. Neyse o zaman bugün de milyon kar ettim be. Helal olsun, senin sayende 100 bin bana borç vermiştin çünkü. Borç değil pardon, hediye vermiştin destek için. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonra geliyoruz.
Evet.
Eğer ki daha çok böyle video izliyorsanız kanalıma like etmeyi unutmayın. Ah konuşamıyorum lan. Sağdan ve soldan çıkan kartlara tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.